Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yanlış görmüyorsunuz hocam. üç yüz elmasa alabileceğimiz en iyi şeyleri alacağız sizlerle birlikte. Hem de yeni bir etkinlikten, yani ucuzluk pazarı etkinliğinden alacağız. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlarınıza kalp attığımı zaten biliyorsunuz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımı, Discord sunucumuz, platform hesabım ve klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da açıklama kısmında yine bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. dokuz yüz abone olduk arkadaşlar. dokuz yüz aboneyi geride bıraktık ve dev bir kolo-, koloni gibiyiz şu an. Gerçekten dev bir orduyuz hocam. Desteğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bayağı bir destek oluyorsunuz bana şu anda. Videolarım ba-, gayet güzel tutuyor zaten. Bunun için yanımda olan ve en başından beri beni destekleyen herkese gerçekten çok ama çok teşekkürler. Ee, sizlerin desteği benimle olduğu sürece ben video atmaya tam gaz devam edeceğim hocam. Şu anda hedefimizde bin abone var zaten. Başından beri bin abone olmak istiyordum. Ve bin abone hayalime sadece yüz abone kaldı. O yüzden abone olup bildirim zilini açmanız ve bu videoları vesaire paylaşmanız benim için çok kıymetlidir arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi ucuzluk pazarımıza geldik. Direkt yirmi bir Temmuz'da bitiyor bu arada, haberiniz olsun etkinlik. Ve benim gördüğüm en iyi etkinliklerden bir tanesi kendisi. Buradan arkadaşlarınızı istediğiniz ödüle davet ediyorsunuz. Onlar da size katılıyor, böyle yardım yapıyorlar ve pazarlığı arttırdıkça böyle mesela dört kişi bulursanız eğer ki indirim yüzde seksen beşe çıkıyor ve en ucuz şekilde o ödülü alıyorsunuz arkadaşlar. Olayı böyle. Mesela şu an üç kişiyi kabul ederse teklifimi otuz yedi elmasa üç, dördümüz birden alacağız bunu, anladınız mı? Öyle bir olayı var. Harbiden gördüğüm en güzel etkinliklerden bir tanesi. Bence en güzelleri arasına ilk üçe girer diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi abi. Şimdi burada sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane ödülü ben fullledim. Yani direkt en ucuzuna kadar getirdim seksen beş. Bunu daha getiremedim. Bu FAMAS kutusunu onu başka bir zaman getiririz. Burada Acemi İblis seti var arkadaşlar. Üstüne de kar tırpanı var. İkisi de cidden çok iyi ödüller. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzde seksen beş indirime seti yüz yetmiş dokuz elmasa, tırpanı da seksen iki elmasa alacağız. İkisi de efsane bu arada. Aşırı güzel bence. Ve gayet indirimli bir şekilde bakın bin iki yüz elmastan düşmüş set. Bu da altı yüz elmastan düşmüş abi neredeyse. Çok iyi yani cidden. Hemen bunları sizlerle birlikte Yapıştırıyorum. Kar tırpanını aldım. Üstüne de Acemi İblis seti, efsane bir set bu arada, onu da söyleyeyim. Cidden gördüğüm en güzel etkinlik abi ya. Aşırı güzel. Evet arkadaşlar, tırpanımıza geldik ve kar tırpanını şu anda görüyorsunuz. Kendisi cidden bayağı bir iyi. Abi bayağı bir iyi ya. Cidden güzel. Ee, bunun şöyle bir olayı var arkadaşlar. Mesela bu zümrüt tırpanıyla bu kar tırpanı insana böyle rahat hissettiriyor. Ama şu üç tırpan cidden çok ağır tırpanlar. Yani ağırlığını elinizde hissediyorsunuz. Ama bu ikisi gibi bu tür olan tırpanlar genelde rahat oluyorlar. Yani elinizde böyle bir rahatlık hissediyor sizde. Daha bir güzel oluyor. O yüzden bu kar tırpanını ben bayağı bir beğendim. Kendisi hafif duruyor en azından, böyle e, ağır durmuyor yani. Görüntüsü de cidden çok hoş. Kesinlikle seksen iki elmasa efsane bir tırpan olduğunu düşünüyorum. Yani iyi ki aldık. Şu anda bunu kullanırım. Şu an bundan başkasını kullanmam. Ve burada Acemi İblis paketini görüyoruz. Bence cidden oyundaki efsane setlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü set bayağı güzel arkadaşlar. Set yüz yetmiş dokuz elmasa kesinlikle değer bir set zaten. Orası kesin. Böyle bir şapkamız var. Şapka cidden iyi. Bu da güzel bak. Şapka güzel. Maske on numara beş yıldız bak. Maske on numara beş yıldız, tamam mı? Gayet iyi yani. Saçını beğendik. Maskesini beğendik. Bak üst zaten olağanüstü. Ben böyle bir üst yani hatırlamıyorum. Mükemmel bir üst. Mükemmel bir üst daha var orada. Onu da tamam. Pantolon. Pantolon bence yine güzel. Pantolon bence güzel ama kullanılmaya da bilir. Yani kullanmaya da biliriz ama mesela şu da iyi ama pantolon da güzel. Pantolon da kötü diyemem ben. Pantolon iyi bence. Ayakkabısı da güzel abi. Bak bu set komple güzel bir set. Onu bir söyleyeyim. Bu set komple güzel bana göre tabii ki. Ee, siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Set ve tırpanını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bence ikisi de on numara. Evet, baktığımız zaman ortada böyle bir set ve böyle bir tırpan. İkisini de üç yüz elmas aldık arkadaşlar. Toplamda neredeyse seti iki yüz elmasa diyebiliriz ve tırpanı da yüz elmas diyelim. Yani seti iki yüz, tırpanı da yüz elmas aldık. Bence çok iyi bir şey yani abi. İkisini de üç yüz elmas almamız cidden aşırı güzel ve hesabın değerini kat ve kat arttırıyor diye düşünüyorum. Ee, siz de arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Kesinlikle nasıl buldunuz bunları, iyi buldunuz mu falan filan yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Böyle kısa çerezlik bir video atmak istedim sizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence bu videoya bir like atarsınız hocam. Çünkü bayağı üç yüz elmasa neredeyse oyunun yani en güzel şeylerinden ikisini almış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Kesinlikle arkadaşlar beğendiyseniz like'ınızı atın.
Ee, beni seviyorsanız böyle yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kesinlikle siz de bu etkinliği fullleyin bu arada, unutmayın. Sizlere tavsiyemdir. Bence en güzel etkinliklerden bir tanesi. Hoşça kalın ve bay bay.